Bilgisayarınızı hızlandırmak mı istiyorsunuz? O zaman doğru yerdesiniz. Herkese merhabalar arkadaşlar. Bu videomuzda bilgisayarınızı nasıl hızlandırabilirsiniz sorusuna size tam sekiz farklı yöntemle cevap vereceğim. Abi benim bilgisayarım çok yavaş çalışıyor, oyunlarda istediğim F P S'i alamıyor, bilgisayarım çok yavaş açılıyor diyorsanız şimdi bunları hemen halledeceğiz. Yapmanız gereken tek bir şey var. Bu videoyu sonuna kadar izlemek ve uyguladığımız adımları sizin de uygulamanız gerekiyor. Şimdi hemen videoya geçelim ve yöntemlerimizi uygulayalım. İlk yöntemimiz için arama kısmına gelip buraya gelişmiş sistem ayarlarını görüntüle yazıyoruz. Bakın şu anda gelmiş oldu en üstte. Bunu tıklıyoruz bir kez ve burada sistem özelliklerimiz açıldı ve burada sistem özelliklerimiz gelmiş oldu. Bakın burada performansın içinde ayarlar yazıyor. Ayarlara tıklıyoruz. Tıkladığımız zaman bilgisayarın içinde en iyi olanı Windows seçsin. Hayır, Windows seçmesin. Biz kendimiz seçeceğiz. Bu yüzden ne yapıyoruz? En iyi performans için ayarla seçeneği var. Bakın buna tıkladığımız zaman şimdi burada alttaki bakın tiklerin hepsi gitmiş oldu. Burada tek seçmemiz gereken ekran yazı tipi kenarlarından düzelt seçeneğini seçmenizi ben tavsiye ediyorum. Seçtikten sonra bakın sağ altta uygula var. Uygulayı tıklıyoruz ve tamama tıkladığımız zaman tekrar tamam diyoruz ve şu anda uygulanmış oldu. Şimdi birinci yöntemimizi uyguladık. Şimdi denemeyeceğim, herhangi bir test yapmayacağım. Çünkü birinci yöntemimizde tabii ki birinci yöntemimizin de çok büyük bir etkisi var. Ama sekizinci yöntemimize kadar tüm yöntemleri uyguladığımızda gözle görülebilecek büyük bir değişiklik olacak. Siz de bunu göreceksiniz. O yüzden hemen adımlarımıza devam edelim ve ikinci yöntemimize gelelim. Bunun için arama kısmına geliyoruz. Buraya denetim masası yazıyoruz. Bakın üstte gelmiş oldu. Siz de geldikten sonra tıklayın. Şimdi burada görüntüleme ölçütü küçük simgeler. Sizde bu farklı da olabilir. Büyük simgeler de olabilir. İkisinde de güç seçenekleri gözüküyor. Bakın burada güç seçeneklerine tıklıyoruz. Şimdi burada seçilen plan bakın dengeli önerilen. Size eğer masaüstü bir bilgisayar kullanıyorsanız burada dengeli önerilen ayrıyetten yüksek performans seçeneği olacak. Onu seçtiğiniz zaman plan ayarlarını değiştirebilirsiniz. Laptop kullananlarda da biz burada dengeli önerileri seçtikten sonra yine plan ayarlarını değiştire geliyoruz ve burada hemen gelişmiş güç ayarlarını değiştir var. Ona tıklıyoruz. Tıkladığımız zaman burada yine dengeli etkin başka bir seçenek yok şu anda. Alta indiğimiz zaman bakın burada işlemci güç yönetimi var. Buraya geldiğimizde en düşük işlemci durumu. Bakın burada pilde yüzde beş, prizde takılıyken yine yüzde beş. Biz bunları ne yapacağız şimdi? Bakın buraya yüzde doksan beş yazalım ve altta da aynı şekilde prizde takılıyken de en düşük yüzde doksan beşte çalışsın diyoruz. Ve uygula dediğimiz zaman, tamam dediğimiz zaman şu anda en düşük işlemci hızımız yüzde doksan beş oranında çalışacak.
Eğer siz masaüstü bilgisayar kullanıyorsunuz, dediğim gibi yüksek performans aldığınız zaman zaten burada işlemci hızını en düşük yüzde yüz alacaktır. Şimdi üçüncü yöntemimize geldik. Bunun için görev çubuğunda herhangi bir yere sağ tıklayıp görev yöneticisine tıklıyoruz. Tıkladığımız zaman bakın bu şekilde bir ekran geliyor. Tam ekrana geçelim ve sol tarafta bakın başlangıç uygulamalarını gösteren bir simge var. Bu simge. Bunu tıkladığımız zaman başlangıç uygulamalarına gelebiliyoruz. Eğer Windows on kullanıyorsunuz zaten üstte başlangıç uygulamaları yazacaktır. Şimdi buraya geldiğimiz zaman uygulamaların içinde bakın birçoğu etkin ve birçoğu işime yaramıyor. Bunlar benim bilgisayarımı açılışta çok yavaşlatıyor, kasmasına, donmasına sebep oluyor. Şimdi bunlara sağ tıklayıp devre dışı bırak diyorum. Örneğin ben bunu istemiyorum. Başka neyi istemiyorum? Bakın Messenger'ı istemiyorum. Başka Edge'yi istemiyorum. OneDrive'ı istemiyorum. Bunların hepsini devre dışı bırakıyorum. Eğer işte ayarlarımı diyorsanız tekrar buna sağ tıklayıp etkinleştirim diyebilirsiniz. Devam ediyorum. WhatsApp'ı da istemiyorum. Devre dışı bıraktım. Örneğin OneNote'u da istemiyorum. Bunlar benim bilgisayarımı açılışta yavaşlatan uygulamalar. Yavaş çalıştırıyor. Ben bunları istemiyorum. Niye yavaş çalışsın ki? Daha fazla hızlı çalışmasını istiyorum. O yüzden bunları da kapatmış olduk. Bu da bizim üçüncü yöntemimizdi. Şimdi bunu da kapatalım. Dördüncü yöntemimize devam ediyoruz. Arama kısmına gelip buraya denetim masası yazıyoruz. Denetim masasına bir kez tıklayalım. Şu anda bu şekilde denetim masası gelmiş oldu. Biz burada program ve özelliklere tıklıyoruz. Uygulamalarımızın tümü buraya gelmiş oldu. İstersek biz bunu boyuta göre de sıralayabiliriz. Bakın en yüksek işte Photoshop, Premiere Pro gibi uygulamalar var bende boyutta. Ben bunları kullandığım için kaldırmayacağım. Eğer sizin istemediğiniz bir program varsa, örneğin burada işte şunu seçtim. Üstten istemediğiniz uygulamaların hepsine kaldır diyerek seçip bilgisayarınızın hafızasını boşaltabilir ve bellekte yer açabilirsiniz. Bu da çok büyük bir önemli bir işlem. Şimdi artık bu da dördüncü yöntemimize, bunu da kapatabiliriz. Siz de istemediğiniz uygulamaların hepsini kaldırabilir, bilgisayarınıza yer açabilir. Yer açtığınız zaman da bilgisayarınız daha rahat çalışabilir. Şimdi dördüncü yöntemimizde devam ediyoruz. Şimdi ne yapacağız? Temp dosyalarını sileceğiz. Temp ne demek? Geçici dosyalarımızın olduğu bölüm. Şimdi biz bunun için Windows ve R tuşuna aynı anda basıyoruz. Bakın buraya çalıştır geldi. Buraya ne yapıyoruz? Buradakileri sildik ve yüzde temp yüzde yazıyoruz. Yazdığımız zaman bakın şu şekilde tamama tıklıyoruz ve bizim geçici dosyalarımız buraya gelmiş oldu. Bunlar bizim bilgisayarımızda istemediğimiz dosyalar. Bunun için ne yapıyoruz? Kontrolden Shift Delete tuşuna bastığımız zaman biz bunları kalıcı olarak silebiliriz. Evet'e tıklıyoruz ve silme işlemi şu anda yapılıyor. Bakın bir nokta yirmi gigabayt dosya buldum. Eğer siz uzun bir zamandır silmediyseniz burası on yirmi gigabaytlara hatta elli gigabaytlara varan boyutta olabilir. Sizler için bilgisayarınızı hızlandıracak en iyi video oluşturdum. Bunun için takip edip videoyu beğenerek destek olabilirsiniz. Bunu tüm geçerli öğeler için yap ve atla diyorum.
Ve artık burayı da kapatabiliriz. Geri dönüşüm kutusuna gelmedi bakın, çünkü ne yaptık? Shift ile ekleyerek kalıcı olarak sildik biz bunları. Şimdi beşinci yöntemimize devam edelim. beşinci yöntemimiz için ne yapacağız? Arama kısmına gelip buraya oyun modu yazacağız. Bakın oyun modu ayarları gelmiş oldu. Buna tıklıyoruz bir kez. Ve şimdi burada oyun modu ayarları ne işe yarıyor? Oyun oynarken arka plandaki uygulamanızı kapatıyor ve sizin en iyi performans, en iyi F P S'i almanızı sağlıyor. Şimdi bunu ne yapacağız? Kapalı yazan yere tıklayıp açık hale getireceğiz ve oyunlarınızı oynarken artık en iyi F P S'i alacaksınız. Arka plandaki uygulamalar kapanacak. Şimdi oyun modumuzu da aktif hale getirmiş olduk ve bunu da kapatalım. Artık altıncı yöntemimizde videomuza devam edebiliriz. Şimdi altıncı yöntemimizde animasyon efektlerini kapatacağız. Örneğin siz bir uygulama arasında geçiş yapacaksınız veya bir şeye tıkladığınız zaman gereksiz bir şekilde animasyonlar geliyor ve bu da sizin işlemcinizin daha fazla performans harcamasını sağlıyor. Bunu kapatmak için arama kısmına geliyoruz. Animasyon efektleri yazıyoruz. Bakın burada çıkmış oldu. Siz çıkana kadar yazın. Tıklıyoruz buna bir kez. Ekranımızı büyütelim. Bakın burada animasyon efektlerinin karşısında açık yazıyor. Biz bunu kapalı hale getirdiğimiz zaman artık animasyonlar uygulanmayacak ve işlemcimiz daha az çalışacak. Bunu da kapatabiliriz. Bu da bizim altıncı yöntemimizdi. Şimdi yedinci yöntemimiz için ayarlara gidiyoruz. Bakın burada ayarlar yazalım. Ayarlara girelim. Ekranımızı da büyütelim. Şimdi burada Windows Update var. Bakın sol altta buna tıklıyoruz bir kez. Ve burada eğer güncelleştirmeleriniz varsa güncelleştirmelerinizi yükleye tıklayabilir. Yükledikten sonra da bakın benim gibi şimdi yeniden başlat yazıyor. Ben de başlatmamışım. Başlatmadığımız zaman yeniden güncelleştirmelerimiz bilgisayara uygulanmıyor. Burada yeniden başlata tıklayarak güncelleştirmeleri uygulayabilirsiniz. Tabii önce burada bekleyen indirmeniz varsa bunlara indire tıklayarak yüklenmesini bekleyin. Bu da bizim yedinci yöntemimizdi. Son yöntemimize geldik. Son yöntemimizde ne yapacağız? Sağ tıklayacağız ve kişiselleştir diyeceğiz. Eğer sizin arka planınız animasyonlu böyle hareketli baloncuklar gidip geliyorsa bu da sizin bilgisayarınızın boşu boşuna daha fazla güç harcamasını sağlıyor. Eğer sizin böyle animasyonlara sahip arka planınız varsa burada arka plana tıklayıp bakın burada resim yazıyor. Biz bunu düz renk aldığımız zaman bakın arka planda siyah sade bir şey var. Bilgisayar bunun için artık daha fazla güç harcamayacak. Bu da bizim son yöntemimizdi. sekizinci yöntemimizde tamamladık. Evet, tüm yöntemlerimizi bitirdik. Siz de denediniz mi? Şu an denediyseniz bilgisayarınız ne hale geldi? Hepsini yorumlar kısmına bekliyorum. Yorumlarda tüm sorularınızı, sorunlarınızı yazabilirsiniz. Hepsini okuyup cevaplamaya çalışacağım. Videomuz bu kadardı. Umarım sizlere faydalı olmuştur. Faydalı olduysa videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize teşekkür ederim. Görüşmek üzere.